Merhaba arıcı dostlar. Bugün 7 Temmuz 2024. Bal hasatına 2 hafta kaldı. Merak ediyoruz bakalım kolonilerimiz ne durumda. Buna bal hasatına 45 gün kala besleme yaptık. 6 hafta önce, 45 gün önce, 45 gün önce ve 6 hafta önce bu koloniye besleme yaptık. Bala yönlendireceğimiz kolonilerin hepsine besleme yaptık. Ve bala bir ay kala da iki tane kapalı çıkmak üzere iki tane kapalı yavru verdik bu kolonimize. Merak ediyorum. Size de göstermek istiyorum. Ne durumdadır diye. Bismillahirrahmanirrahim. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 çıta var. 2 tane de fazlalık koymuşum. Toplam 15 çıta. Arıcı dostlar, bu koloniden ben iki defa bölmeler aldım. Biraz fazla bölme aldık. Sonra da bala yönlendirdik. Ben de merak ediyorum. Bakalım durumları nasıl. Bu yarım yemlik. Bu yarım yemliğin durumu. Buna temel çıta girmiştim. Temel çerçeve girmiştim buna. A bölgesini kabartmışlar. B bölgesini kabartmışlar. Bal atmışlar. İkinci çıta A bölgesinde bal var. B bölgesinde de bal var.
Üçüncü çerçeve komple bal. Görüldüğü gibi yukarıdan başlamışlar sırlama. Dördüncü çerçevesi kapalı yavru A bölgesinde, B bölgesinde kapalı yavru, üstte bal var. Beşinci çerçevesinde yanlar kapalı yavru, orta bal, üstler sırlanmış bal. B bölgesinde de aynı durum. Altıncı çerçeve üstler sırlanmış bal, yanlar da bal, orta kapalı yavru çıkmak üzere A bölgesi. B bölgesinde de ballar sırlanmış, hafif polen var ve bal var. Sırlamaya başlamışlar. Şimdi koloninin 7. çerçevesi. Yanlar balı sırlamaya başlamış A bölgesinde. Kapalı yavrular çıkıyor. Bal koymuş arı. Bal doldurmuş. Aynı bu, B bölgesinde de aynı durum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. çerçevede de durum aynı. Bal kemeri yapmış, sırlamış. Ortada da kapalı yavru çıkmak üzere. A bölgesi. B bölgesinde de balı doldurmuş, sırlamaya başlamış. Ortasında polen var. 9. çerçeve üstten bal kemerini yapmış, sırlamış. Ortası kapalı yavru A bölümünde. B bölümünde de aynı. Görülüyordur inşallah. B bölümünde de aynı. Balı sırlıyor. Doldurmuş ve sırlıyor. Kapalı yavrular var. Çıkmak üzere. Altı da bal doldurmuş. 10. çerçeve aynı şekilde A bölümde üstten balı doldurmuş, sırlıyor. Söküldükçe de ballarını taşıyor. B bölgesi de aynı.
11. çerçevede durum aynı. A tarafı da aynı. B tarafı da aynı. Üstten balı sırlamaya başlamış. Tabi anne 2023'ün annesi olduğu için erkek gözü de atıyor. Muhtemelen baldan sonra belki anneyi değiştirmeye gidebilir. Irsidir çünkü. Arılarımızı biz bayağı yoruyoruz. İlk yılında da yetiştirdiğimiz ilk yılda da bala yönlendiriyoruz. Bir kış geçiriyor. Bu sene ikinci senesi. Şey de burada. Anne de burada. Boyalı. Ana arı da burada, şurada boyalı. İkinci senesi de bayağı bölmeler alıyoruz. İki defa bölmeler alıyoruz ve yeniden bala yönlendiriyoruz. Ve anne bir yumurtayı teşvik ettiğimiz için bol bol bence yıpranıyor. İşte görüldüğü gibi buraya erkek gözü atmış. Muhtemelen anneyi değiştirebilirler. Bunu dikkatlice koyalım. Anne burada. Evet, burada anne. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. çerçeve. Evet arıcı dostlar, 12. çerçeve. A bölümünde balı sırlamış. Yukarıdan sırlamaya başlamış. Sırf bal dolu. Aşağıya doğru gidiyor. B bölgesinde sırlama yok. Sırf bal var. 13. çerçevede balı doldurmuş komple. Yukarıdan başlamış sırlama. B bölgesinde de balı doldurmuş. 13 çerçeve. 2 çerçevede yedek çerçeve koyduk. Bal akımı fazla sürer alırsa diye. Durum böyle arıcı dostlar. Bence 2 hafta sonra bal sağımı olur. Hayırlı günler diliyorum herkese. Kendinize iyi bakın.